Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle yeni bir video çıkıyorum. Beğenirseniz aşağıdan beğenmeyi ve yorum atmayı sakın ve sakın unutmayın arkadaşlar. Hemen başladık. Başlayalım. Hepsini keselim. Öldüreceğim seni. Ta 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 ta. Öldürdüm. Hayır, öldürmedim. Öldüremedim. Aha, sandalye düştü. Sandalye düştü. Neyse boş ver. Hayır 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 hayır. Bizim adama sıkma. Şimdi bakın bakın. Şaşırtma taktiği. Çok işe yaradı. Aa, öldürdüm. Aha da öldürdüm. Şimdi buradaki adamın canı az. Çünkü ben nerede orada vurdum. <gasps> Silahımın mermisi. Hop. Öldük. Apıçık öldük. Gittik tuzağa yattık. Bu arada arkadaşlar yeni çarıma geçtim. Yeni çar, evet yanlış duymadınız. Yeni çara geçtim. Adım kimliksiz oldu. Kimliksiz. Bilmiyorum. Tak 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 öldüm. Aha da öldüm. Şimdi bir adam daha lazım bize. Bir adam daha lazım. Aa, şu an anti teröristler kazanıyor. Nasıl bir iş? Aha da öldüm. Kahretsin. Kahretsin arkadaşlar. Ben durduracağım. Neden durduracağım? Sonları doğru videoyu açacağım. Hadi. Güle güle. Videoyu durduracağım. Şimdi videoyu durduracağım. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi öldük, öleceğiz. Hemen şöyle yapalım. Çünkü şu an 96 sonunu görmeniz lazım. Ama biz dayanıyoruz yine de. Tut. Hayır. Öldüremedim. Nasıl ya? Onu ben öldürmem lazımdı. Şimdi adamlar bize çok pis pus kuruyor yalnız, onu söylemek istiyorum. Çok pis pus kuruyorlar. Şu an 99. Bir kişi daha ölse. Bir kişi daha ölse öldü. Kaç. Şimdi alın size bomba, bomba, bomba. Koşun peşinden bombanın, bombanın. Bak bıçak. Aha el bitti lan. El bitti. Keşke videoyu durdurmasaydım. Bir dahakilerde böyle yapmayacağım. Çünkü First Blood videoları gelmiyor arkadaşlar. Yüklemesi zor oluyor. Diğerlerinde bu sefer hızlandıracağım videoyu. Öyle yapacağım. Neyse arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Güle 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 güle.